Merhaba Kırmızı Sarı dostlarımız. Bugün sizlerle kulübümüzün en son transfer hamlesi hakkında heyecan verici bir haber paylaşıyoruz. Eğer kanalımızı seviyorsanız hemen abone olun, çünkü bu, bizi daha da motive ederek her zaman en güncel İstanbul Aslanları haberlerini ilk sizlere getirmemize yardımcı olur. Evet, değerli arkadaşlarımız, topluluğumuzun nabzını hızlandıracak bir gelişmeyi sizlere sunmaktayız. Bologna'da geçen sezonun en parlak yıldızlarından biri olarak parlayan Arjantinli oyuncu için yükselen transfer dedikodularıyla birlikte rekabet son derece kızıştı. Ve heyecan verici haber şu ki, Galatasaray resmi olarak bu yarışa katıldı. Hürriyet gazetesinin aktardığına göre, Galatasaray yönetimi hızlıca harekete geçti ve Nicolas Dominguez için Bologna'ya resmi bir teklif sundu. Detaylar oldukça etkileyici. Bologna kapısını zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifiyle çaldık. Rakamlara gelirsek, üç milyon euro kiralama bedeli ve yedi milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu önerdik. Ancak akılda tutulması gereken önemli bir detay var. Bologna'nın bu teklifi reddettiği ifade edildi. Sonuçta, Nicolas Dominguez gibi yetenekli orta saha oyuncularına ilgi duyan kulüpler az değil. Ancak başkanımız, genç yeteneği kadromuza kazandırmak için Galatasaray yönetimiyle bir araya gelerek yeni bir teklif gönderme hazırlığında. Şimdi sizden bir şey sormak istiyorum, işte karşınızda büyük bir oyuncuyu daha aslanlarımıza çekebilecek miyiz? Evet mi, hayır mı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da sakın atlamayın. Yakında görüşmek üzere, dostlarım.